Aydın'ın Didim ilçesinde Polis Moral Eğitim Merkezi'ndeyiz. Ankara İtfaiyesi Sualtı Arama Kurtarma Timi bu kez Didim'de bu kampta eğitim yapıyorlar. Yanlarında Malatya İtfaiyesi var. Şu anda yaklaşık bir buçuk saatten fazla sürecek olan eğitim dalışı için botlara doğru yürüyüş yapıyorlar.
Neden buradayız? Burası Polis Eğitim Merkezi altıncı koyu. Eğitime, e, tamamen eğitime e, odaklı bir koy. Kamu dalgıçları ve bizler e, yirmi yıldır yılda iki kez buraya geliriz. Güz dönemi ve bahar dönemi olmak üzere. Sezon başlamadan ve bittikten sonra, yani tatilciler e, bu tatil yerlerinden çekildikten sonra biz bu güzergahı eğitimlerimizde kullanıyoruz. Amacımız e, Önce kendimizi eğitmek, sürekli yeni gelişmelere açık tutmak, yeni malzemelerle e, yeni dalış sistemlerine dahil olmak ama bizim eğitim verdiğimiz on yediye yakın ildeki personelimiz de e, her sene bir ekip bize dahil olur ve tekamül dalışlarımızı beraber yaparız. E, mesela bu sene Malatya İtfaiyesi e, Sualtı Arama Kurtarma ekibi bizimle beraber güz döneminde. Yine onlarla şimdi bir gece dalışı programladık. Gece dalışında iki ekibe de yeni altyapı personelleri katıldı. Amaç burada her seviyede su ortamı rahatlıkla bulunabildiği için mesela bugünkü planlarında biraz aksiyon var. Yeni e, ekibe katılan arkadaşların maskeleri, yani dalışta kullandıkları maskelerin içine karton kesiyoruz. Tamamen görüşlerini kapatıyoruz. Tüm hataları burada yapmalarını istiyoruz. Yani mesela o iki kör dalış yapan personel e, su altında giderken standby dalıcı, yani güvenlik dalıcı ve kameraman gidip onları sabote edebiliyoruz. Mesela paletlerini çıkarıyoruz. Tüplerini kapatıyoruz. Maskelerini çıkarıyoruz. Amaç su altında işte görüş olmayan göl, gölet, baraj, akarsularda bu tip tehlikelerle karşılaşabiliyorlar. Bunu neden çekiyoruz? Bu çekimi yapıyoruz. Akşam eğitim alanımızda bir projeksiyonumuz var. Kameraman arkadaşımız bütün hataları, onların düzeltememe işlerini, hatta düzeltmelerini komple kayıt altına alıyoruz ve akşam ders saatlerimizde o projeksiyonumuza yansıtıyoruz. Yani birbirimize yorumlar yapıyoruz, e, hatalarımızı görüyoruz, işte sen şunu şurada yaptın, şunu şöyle yapma falan deyip hataları bir sonrakinde azaltarak azaltarak tamamen yok ederek burada gerçek olayda hata yapmayacak ya da en az hataya indirecek şekle getirmek istiyorum. Ankara Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı e, yaklaşık on yedi ile, bunların yaklaşık beş tanesi büyükşehir, e, sualtı arama kurtarma ekiplerini yetiştirdi ve kendi bölgelerinde vakalara giden ekipler bunlar. Yeni talepler de var. E, yani ta, illerden talepler geliyor ekip oluşturulması için. Biz e, eğitim programımıza koyuyoruz. İşte önce havuzlar, e, deniz, göl, gölet, baraj, aşama aşama eğitimlerine devam ediyoruz. Evet, talepler var ve devam ediyor. Sabah kahvaltısı sabah sekizde. Sabah çok ağır kahvaltı yapmıyoruz. Yani böyle hakikaten rahatsız edecek. Çünkü ilk dalışlarımız genelde en derin dalışlarımız olur bizim. Ee, hemen kahvaltı yapar, bir yarım saat ara veririz. Bir dinlenir insanlar, malzemelerini hazırlar falan. Ondan sonra derin dalış programı yaparlar eğitmenler. Kimler gidecek, hangi grupta kim gidecek, hangi eğitmen kimi e, dalışa götürecek. Standby dalgıçlar belirlenir. İşte botlar, tekneler ayarlanır, planlar yapılır. O arada da o hafif kahvaltı rahatsız etmeyecek duruma gelir ve ilk dalışımıza gideriz.
Yaklaşık yani artık çok rutine e, binmiş bir plan bu. E, dalış programı. on gibi on bir gibi açık denizden, derin dalışlardan gelen gruplar e, malzemelerini e, boşaltır ve tüp dolumları ve yeniden o nöbetçi demiştim ya, hani nöbetçiler işte yemek e, yapılmaya başlar, çay demlenir. Dalış dönüşü hemen briefingler yapılır. Kimler gitti? İşte şu grupla şu grup gitti. Hemen kamp sahamıza e, işte sandalyeler konur, dalış liderleri oturur. İşte sen şu hatayı yaptın, sen şunu yapma, sen neden badinden ayrıldın, sepiyene dikkat et gibi küçük bilgi uyarıları yapar. Bir yarım saat önceden malzemelerini hazırlamalarını isteriz. Sonra da ikinci dalış dediğimiz dalışa geçeriz on dört gibi. on dörtten sonra bir dalış daha var sığda. Navigasyon çalışması yapılır. Karada gündüz boş saatte dediğimiz saatlerde pusulayla kara navigasyon çalışması yaparız. Yani su altındaki pusulayı okumayı karada öğretiriz. O karada öğrettiğimiz su altı pusula çalışmalarını şimdi suda uygulamak için bu koyda üç dört yere şamandıra atarız. Bizlerce daha önceden dereceleri belirlenmiş şekliyle. Yani hangi açıyla nereye gideceğimizi pusulayla onun duruşu, suda tutuş falan bunların hepsini ayarlıyoruz. Akşam üzeri beş gibi de o navigasyon çalışmaları için e, sığda süresi uzun süren. Çünkü sığda tüpümüzün havası bize daha çok yetiyor. En fazla beş metrede navigasyon çalışmaları yapıyoruz. Bu sefer iki body'den birisinin yine maskesi kapalı. Sadece yanındaki görüşle e, görüşe sahip. Eğitimlerde hata yapıyorlar demiştim yani çok komik anlar da yaşadık. Mesela e, hedefi şaşırıp neredeyse koydan çıkıp git, gitmeye kalkan biz botla gidip işte üstünden dalıcı atıp hadi çıkın yanlış gidiyorsunuz dedim. Çok komik anlar da yaşadık ama hepsi e, iyi birer dalgıç, iyi, navigasyonu iyi oturtmaları için de gerekli olan hatalardı. Burada yapsınlar, gerçek sahada yapmasınlar. Dördüncü dalışımız artık akşam yemeği altı buçuk yedi gibi e, yiyoruz. İşte çaylar içiliyor. O arada nöbetçiler o gece demiştim yani e, gündüz çekimlerini e, perdede izliyoruz diye. Onların hazırlıkları yapılıyor. Kampımız ışıklandırılıyor ama gece dalışı için o tahtalara tekrar plan yapılıyor. Dalış lideri, o günkü kamp lideri işte yüksek sesle anons ediyor. Diyor ki saat yirmi bir otuzda e, herkes hazırlansın. Burada en önemlisi işte gece dalışında gündüz dalışından farklı olarak bir şeyler değişiyor. İşte fenerler ekleniyor yanına. Yedekler alınıyor bazı şeylerin. E, işte her zaman e, mesela en azından bir body'de bıçak olsun diyoruz. Bu sefer herkeste bıçak oluyor. E, görüş iyice kısıtlanıyor. E, fenerler bitebiliyor. Hepsinin yedeği yani derinlik, gece mesela bazı derinliklere inmemelerini istiyoruz. Biraz profil değişiyor. Daha dikkatli olunuyor. Mesela bu gece e, Ankara İtfaiyesi ve Malatya İtfaiyesi'nin bir gece dalışı planı var ve gece dalışına fenerler açılarak aşağı inerler. Gece dalışındaki en büyük aksiyonlardan birisi de dalış lideri e, fenerini kapattığında hemen herkes e, fenerlerini kuma gömer. Herkes ort-, ortalık e, salt ve karanlık olur.
E, neden? Belli bir süre sonra gözümüz o karanlığa alıştığını öğrencilerimize anlatmak için.
Hani fener, heh. Ya bu şekilde ya da fenerinizi kuma sokacaksınız ya da tamamen kapatacaksınız.
Yaklaşık on gündür kampta olan Ankara İtfaiyesi Sualtı Arama Kurtarma Timi günde en az üç dalış yapıyor. Şu an onlarla birlikte gece eğitim dalışındayız. Dalgıçlar suya girdikten sonra fenerlerini kapatacaklar ve yönlerini bulmaya çalışacaklar.
Atla. Atla. Atla yaz.
Suda.
Yaklaşık on gündür kamptayız. Ee, Malatya İtfaiyesi ile beraber ortak eğitim programlarımız var. Ee, işte bizim kampın bir düzeni var. Bu düzene göre de hareket ediyor. Tüm gelen ekiplerimiz bu şekilde hareket etmek zorunda. Sabah sekizde herkes koyumuza gelir. Kahvaltıdan sonra dokuz buçukla on arasında dalışlarımıza başlarız. Tabii seviyelerine göre dalıcılarımızın eğitim programlarını ona göre yapıyoruz. E, derinlikleri, limitleri bunlara göre değişiklik gösteriyor. İşte seviyesi yüksek dalıcılara artık açık denizlere çıkarıyoruz. Seviyesi daha düşük dalıcılara koy içerisinde dediğimiz, burası Polis Akademisi'nin altıncı koyu diye geçiyor. Bu koyu konuşlanıyoruz. iki bin yılından beri emniyetle birlikte bu koyu kullanmamıza izin veriyor. Türkiye'deki e, arama kurtarma, itfaiyedeki arama kurtarma dalgıçlarının çoğunun eğitimlerini biz bu kampta yapıyoruz. Bu kampın şöyle bir özelliği var. Her ortama göre e, bir kamp düzeni kurabiliyoruz. Şöyle sürekli burada bir aktivite var. Hem dalışlar var, malzemelerin bakımı var, tüpleri kendimiz dolduruyoruz, yemeğimizi kendimiz yapıyoruz. Tabii e, bir komün yaşam sistemimizi kuruyoruz burada. Herkes e, görevli oluyor. Günde iki kişimiz görevli olur. Gece e, iki arkadaşımız yine sabaha kadar buradaki malzemeleri korumak için nöbet tutar. Bu nöbetten sonra da akşama kadar tekrar dalışlarında devam ettirir. E, gece dalışın tabii limitleri var. E, uluslararası kurallara göre limitlerimiz var. Ona göre şey yapıyoruz. İndiğimiz maksimum derinlik on beş metre. Şu anda Malatya İtfaiyesi ile Ankara İtfaiyesi ortak olarak e, sudalar. Koyun açığından attık dalıcılarımızı. E, dalış amirinin, e, liderinin yaptığı briefinge göre artık bunlar dalışlarını su altında neler yapmaları gerektiğini kendileri karar vererek tamamlayacaklar. E, su altında e, fenerlerimizi kapatıyoruz. Bu feneri kapatmamızın özelliği şu. Yani çok az e, ışık olsa bile ay ışığında dahi gözümüzün buna alışmasını sağlıyoruz. Sonra e, su altında planktonların e, hareketlerini ya da planktonlarımızın elimizden yaptığımızda ateş böcekleri gibi e, çıkan ışık süzmelerini de öğrencilere e, görmelerini sağlıyoruz. Feneri kapatmamızın diğer bir özelliği de o.
Aydın'ın Didim ilçesinde bulunan Polis Moral Eğitim Kampı'ndayız. Ankara İtfaiyesi Sualtı Arama Kurtarma Timi göl ve göletlerde yaptığı eğitimlerin yanı sıra her yıl düzenli olarak bu koyda eğitim dalışlarını sürdürüyor. Türkiye'deki birçok kurum ve kuruluşa eğitim veren Ankara İtfaiyesi'ne bu yıl ise Malatya İtfaiyesi eşlik ediyor. Aynen. Ya bir kişiyle daha yapmalıyız. Yavuz Hoca konuşmuyor. İstemiyor.
Ekibimiz iki bin yılında ilimiz ve çevre illerde yaşanan boğulma olaylarına müdahale amaçlı kurulmuş olup, kurulumumuz yine Ankara İtfaiye Daire Başkanlığı'ndaki kıymetli hocalarımız tarafından gerçekleşmiştir. yirmi yıldır ilimizde ve çevre illerde yaşanan boğulma olaylarına müdahale etmenin yanı sıra eğitim, tesisat ve kendimizi yenileme noktasında da yine Ankara İtfaiye Daire Başkanlığı'ndan kıymetli hocalarımızla her yıl istişare halinde çalışmakta, eğitim almakta ve bilgi, beceri, tecrübe paylaşımı yaşamaktayız. Ve bu yirmi yıllık süreçteki hem eğitim hem paylaşım evresinde Ankara İtfaiye Daire Başkanlığı'nın her zaman üzerimizde emeği boldu ve, e, çoktu. yirmi yılda gitmiş olduğumuz dört yüz vakadan dolayı hem Malatya hem çevre iller ve gittiğimiz tüm cenaze yakınları adına, memleketimiz adına Ankara İtfaiye Daire Başkanlığı'na şahsım ve memleketimiz için teşekkür ediyorum.